Hayalleri büyük, mücadeleleri küçük. Yeni neslin çelişkisi. Son zamanlarda gençlerle konuştuğumda fark ettiğim ortak bir şey var. Herkes zengin olmak istiyor. Girişimci olmak istiyor. Özgür yaşamak, dünyayı gezmek, istediği arabayı almak, kimseye hesap vermeden yaşamak. Ama bu büyük hayallerin altına bakınca garip bir boşluk hissediyorum. Bu hayalleri besleyen bir mücadele ruhu yok, emek yok, ter yok, beklemek istemiyorlar, sabretmek istemiyorlar, zorlanmak istemiyorlar. Hayal kurmak kolay. Zihninde milyon dolarlık bir şirketi canlandırmak, sosyal medyada başarı hikayeleri izleyip ben de yaparım demek kolay. Ama bir işe sabah 6'da kalkıp başlamak, ilk 3 ay hiçbir gelir elde etmeden çalışmaya devam etmek, işte orada işler zorlaşıyor. Hayalden gerçeğe geçişte o dar ve uzun köprüden geçmek gerekiyor. Ama birçok genç o köprüye adım atmıyor bile. Çünkü o köprüde yalnız kalacaksın, yorulacaksın, sıkılacaksın, geri dönmek isteyeceksin. Ve işte o noktada kimileri dönüyor, kimileri yürümeye devam ediyor. Yeni nesil hayal kurarken bir sıkıntı yaşamıyor. Hatta belki de tarihte hiçbir nesil bu kadar hayal kurma özgürlüğüne sahip olmamıştı. Ama o hayalleri besleyecek disiplinden, sabırdan, dirençten çok uzaklar. Çünkü her şey çok hızlı. Her şey çok kolay görünüyor. 20 yaşında lüks araba süren fenomenleri izliyorlar. 3 ayda milyoner olduğunu anlatan videoların algoritma tarafından öne çıkarıldığı bir dönemdeyiz. Gerçek hikayeler görünmez olmuş durumda. Günde 14 saat çalışan, defalarca batan ama vazgeçmeyen insanların öyküleri sıkıcı geliyor artık. Tüketici gibi izliyoruz hayatı. Üretici gibi değil. Ama gerçek hayat böyle çalışmıyor. Hayat sosyal medya değil, filtre yok, geri sarma yok, kopyala yapıştır yok. Ve en önemlisi emek vermeden gelen hiçbir şey kalıcı değil. Kısa vadede çok parlak görünen yolların çoğu uzun vadede büyük hayal kırıklıklarına dönüşüyor. Mücadele edilmeden gelen başarı değersiz bir ödül gibi elde kalıyor. Yeni nesil başarıyı istiyor, zenginliği istiyor. Ama bu istek bir alışverişteki arzudan farksız. Hemen alayım, hemen kullanayım. Oysa başarı bir inşadır. Kat kat, sabırla, defalarca yıkılıp yeniden yapılan bir yapı gibi. Taşı tek tek koyman gerekir. Harcı sen kararsın, kirlenirsin, ellerin nasır tutar. Ama sonunda o yapının içine girip oturduğunda gerçek bir tatmin hissedersin. İşte o zaman başarı sadece bir sonuç değil, bir kimlik haline gelir. Bugün birçok genç potansiyel taşıyor. Ama potansiyel harekete geçmediği sürece sadece içi boş bir vaat.
Bu gençliğin içinde müthiş yetenekler var, fikirler var, cesaret var. Ama eksik olan şey süreklilik. Mücadele etmeye devam etme becerisi. Yorulsa da bırakmama kararlılığı. Başarıyı isteyen çok ama başarıya yürümeyi seçen az. Gerçek çelişki burada başlıyor. Ben özelim tuzağı. Aşırı özgüven ve kırılgan egolar. Çocukken hepimize söylendi. Sen çok özelsin. Sen farklısın. Sen her şeyin en iyisine layıksın. Bu cümleler iyi niyetle söylenmiş olabilir. Ama zamanla bu cümlelerin gölgesinde büyüyen çocuklar gerçek dünyaya adım attıklarında hayal kırıklıklarıyla baş edemez hale geliyor. Çünkü hayat onlara özel davranmıyor. Kimse onların potansiyelini sadece var oldukları için alkışlamıyor. Birileri çok güzelsin demediğinde, bir proje alkış almadığında ya da ilk denemede başarılı olunmadığında bu nesil kırılıyor. Çünkü onların zihinlerinde şöyle bir denklem var. Ben özelim, o zaman başarı bana çabuk gelmeli. Ama işte o özel olma hissi eğer sağlam bir temele oturmuyorsa kişiyi çok kırılgan yapıyor. En küçük reddedilmede geri çekilen, en küçük eleştiride savunmaya geçen, en küçük başarısızlıkta vazgeçen bir ruh haline dönüşüyor. Özgüven var gibi görünse de bu özgüven kırılgan bir cam gibi. Dışarıdan sarsılmasa bile içeriden çatlıyor. Çünkü kendini özel sanmakla gerçekten güçlü bir birey olmak arasında derin bir fark var. Bir genç ben özelim dediğinde bu cümleyi hangi eylemiyle destekliyor? Bu özelliği hangi davranışıyla ortaya koyuyor? Sadece istemek, sadece farklı hissetmek yetmez. Gerçek farklılık zor zamanlarda gösterilir. Kimin özel olduğunu herkesin bıraktığı yerde yürümeye devam edenler gösterir. Kimseye ihtiyaç duymadan ayağa kalkanlar, başarısızlıkla dalga geçebilenler, kendi omzuna yaslanarak devam edebilenler. Ama şimdi ne oluyor? Bir genç küçük bir zorluk yaşadığında hemen sistem suçlanıyor. Toplum suçlanıyor, ailesi suçlanıyor, koşullar bahane ediliyor. Çünkü zihin, ben zaten özelim, dünya bana yanlış yaptı düşüncesine sığınıyor. Oysa dünya kimseye özel davranmaz. Ne kadar özel olduğunu ancak sen gösterdiğin çabayla ispatlarsın. Birçok genç kendini ifade etmenin önemini biliyor. Ama sabretmenin, sebat etmenin, küçük ve sıkıcı adımlarla yürümeye devam etmenin ne kadar kıymetli olduğunu unutmuş gibi. Sanki kendini göstermek, görünür olmak, hızlıca öne çıkmak tek değer ölçüsüymüş gibi.
Ama gerçek dünya böyle çalışmıyor. Görünür olmak değil, kalıcı olmak önemli. Bir süre parlayıp sonra sönen değil, yıllar içinde olgunlaşan, güçlenen, derinleşen insanlar kıymetli. Özgüven, içsel bir denge meselesidir. Sadece kendini sev demekle oluşmaz. Kendini sevmek, kendini tanımakla başlar. Kendini tanımak, güçlü yanlarını bilmek kadar eksiklerini de kabul edebilmektir. Ve gerçek özgüven, o eksiklerini bile yanına alıp yürümeye devam etmektir. Yeni neslin en büyük yanılgısı belki de bu. Kendini özel zannediyor ama o özel oluşu inşa etmiyor. Sadece hissetmek yetmiyor. Hissettiğin şeyi yaşamak için her gün yeni bir çaba gerekiyor. Kolaylık çağının zihni. Emek vermeden sonuç bekleyen bir ruh hali. Bugünün dünyasında her şey çok hızlı. Bir tıkla yemek geliyor. Bir kaydırmayla eğleniyorsun. 5 saniyelik videolarla bir şeyler öğreniyorsun. Bu kolaylıklar hayatı pratikleştiriyor ama aynı zamanda da zihni tembelleştiriyor. Beklemeyi, sabretmeyi, emek vermeyi unutturuyor. Ve bu zihinsel konfor en büyük potansiyelleri bile uykuya yatırıyor. Yeni nesil zeki, algısı açık, düşünsel kapasitesi yüksek. Ama ne zaman harekete geçmesi gerekse orada bir donukluk başlıyor. Çünkü zihinde şu düşünce var. Kolay yoldan halledilebilecek bir şeyse yaparım. Zorsa ertelerim, yorucuysa vazgeçerim. Ve bu zihinsel refleks bir alışkanlık haline gelmiş durumda. Emek vermek artık bir değer olmaktan çıktı gibi. Oysa emek insanı derinleştirir. Emek verirken gelişirsin. Eksiklerini fark edersin. Zihnin, düşüncelerin, yeteneklerin olgunlaşır. Ama yeni nesil her şeyi hızlı istiyor. Hemen sonuç, hemen başarı, hemen alkış. Çünkü alışmış beklememeye ve beklemek zorunda kaldığında hemen sıkılıyor. Hemen motivasyon kaybı, hemen başka bir alana geçiş. Yarım kalan girişimler, vazgeçilen hayaller, ertelenen projeler. Bu çağda teknolojinin sunduğu kolaylıklar bir nimetse, onun getirdiği zihinsel ataleti fark etmek de bir zorunluluk. Akıllı cihazlar hayatı kolaylaştırıyor ama senin çabalarını kolaylaştırmıyor. Başarıya, emeğe, öz disipline ihtiyaç hala geçerli. Hala ayakta kalmanın yolu sabır, düzen ve istikrar. Ne kadar teknolojik olursa olsun hayat, bazı şeyler hala insanın çabasıyla mümkün. Ve en tehlikelisi şu: sürekli içerik tüketen bir nesil var ama neredeyse hiç üretmeyen, yüzlerce video izleyip harekete geçmeyen, sayısız kitap önerisi alıp okumaya başlamayan.
Başarı hikayelerine hayran kalıp kendi hikayesini yazmayan bir gençlik. Tembellik bazen yatmak değildir. Bazen sadece ertelemektir. Bazen düşünmekle yetinmektir. Ve bu da en sinsi tembelliktir. Aktif gibi görünen ama aslında pasif bir zihin. Oysa başarı hala eski kurallarla yazılıyor. Kimse senin yerine başarmayacak. Kimse senin hayatını senin adına inşa etmeyecek. Bir yerden sonra karar vermen gerekiyor. Kolay mı olsun, kalıcı mı, hızlı mı olsun, derin mi, takdir edilmek mi istiyorsun, yoksa bir şeyleri gerçekten başarmak mı? Bu bölümdeki en büyük farkındalık şu olabilir. Kolay yaşamak çoğu zaman içini boşaltır. Zorlandığın yerler seni şekillendirir. Tırnaklarınla kazıdığın anlar seni büyütür. Ve gerçek tatmin emek verilmiş bir sonuçtan gelir. Başarıya giden yolda yalnızlık korkusu ve sosyal onay bağımlılığı. Günümüzde başarıya ulaşmak isteyen gençlerin önünde gizli bir duvar var. Bu duvar ne eksik bilgi, ne kötü çevre, ne de imkansızlık. Bu duvar içten içe duydukları yalnız kalma korkusu. Ve bu korkunun arkasına gizlenmiş bir şey daha var. Beğenilme arzusu, onaylanma ihtiyacı. Birilerinin sürekli aferin demesini istemek. Bu çağda başarı kelimesi bile artık kişisel bir hedef olmaktan çıktı. Bir vitrine döndü. Ne kadar takipçin var? Kimler seni beğendi? Kimler izledi? Kaç yorum geldi? Başarının ölçüsü sayılara bağlandı. Ve bu sayılar arttıkça insanlar kendini daha değerli hissediyor. Azaldığında ise hemen bir boşluk, bir anlamsızlık, bir geri çekilme hali. Yeni nesil bu yüzden çok kırılgan. En küçük eleştiride dağılıyor. Bir cümleyle vazgeçiyor. Çünkü iç dünyasını dış dünyanın gözleriyle yönetiyor. Halbuki büyük başarılar çoğu zaman yalnız yollarda başlar. Desteksiz zamanlarda inşa edilir. Kimsenin görmediği mücadelelerin içinden çıkar. Ama yalnızlık korkusu bu yolları kestiriyor. Ya kimse desteklemezse diye düşünmek bile adım atmaktan vazgeçiriyor. Bu noktada şunu sormak gerekiyor. Neyi istiyorsun gerçekten? Alkışları mı? Yoksa kendi potansiyelini yaşamak mı? Çünkü alkışlar bazen en büyük engeldir. Sen ne zaman içinden geleni değil, başkalarının görmek istediğini yapmaya başlarsan, o zaman aslında kendini bırakmış olursun. Gerçek başarı sessizdir. İlk adımlarını kimse bilmez. Sabah erken kalktığında seni kimse alkışlamaz. Okurken, çalışırken, ter dökerken yanında kalabalıklar yoktur. Ama işte orada büyürsün. O yalnız anlarda, o sadece senin bildiğin çabalarda şekillenir karakterin. Ama bu çağ seni sürekli dış dünyaya bağlı kılmak istiyor. Yalnız kalma diyor. Herkese uyum sağla.
Dışlanma, farklı görünme. Oysa farklı olmak bazen tek şansındır. Kendi yolunu çizmek için sessizleşmen gerekir. Başarıya yürümek için gürültüden uzaklaşman gerekir. Ama işte o noktada çoğu genç korkuyor. Çünkü yalnız kalmayı zayıflık sanıyor. Çünkü destek görmüyorsam yanlış yapıyorum diye düşünüyor. Hayır, asıl destek içten gelir. Asıl motivasyon senin içinde bir gün bile susmayan o küçük sesi dinlemekle olur. Sosyal çevren seni alkışladığında değil, sen kendi yoluna sadık kaldığında güçlenirsin. Yalnız kalmak bazen en büyük hediyedir. Düşünmeni sağlar, derinleşmeni sağlar, kim olduğunu hatırlatır. Ve işin sırrı şurada. Ne zaman yalnız kalmayı göze alırsan, o zaman gerçek yolda yürümeye başlarsın. Gerçek çözüm nerede? Belki de hepimizin kendimize sorması gereken asıl soru şu. Bu çocuklar gerçekten tembel mi? Yoksa biz onları yanıltarak başka bir yola mı soktuk? Çünkü etrafımızdaki gençlere baktığımızda birçoğunun içten içe büyük hayalleri olduğunu görüyoruz. Zengin olmak, ünlü olmak, hayatı dolu dolu yaşamak. Ama bunlara nasıl ulaşacaklarını bilmiyorlar. Hatta bazen bunun için gerçekten bir şey yapmaları gerektiğini bile bilmiyorlar. Çünkü çok uzun süredir onlara hep aynı şeyi söyledik. Sen özelsin. Evet, herkes biriciktir, kıymetlidir ama bu cümleyi sadece özgüven versin diye değil, mücadeleyi unutturacak şekilde verdik. Onlara sürekli alkış verdik ama alkışın sebebini öğretmedik. Başarıyı yücelttik ama sürecin ne kadar ter, zaman ve sabır istediğini göstermedik. Yeter ki iste dedik ama istemekle sahip olmak arasındaki dağları anlatmadık. Her şey ellerinin altında olsun istedik. Her şey kolay, hızlı, problemsiz olsun diye kodladık onları. Ve belki de farkında olmadan onların öğrenme süreçlerini, sabır eşiğini, mücadele ruhunu ellerinden aldık. Şimdi bu gençler karşımıza geldiğinde ben hazırım, bana başarıyı verin diyorlar. Ama çantalarında mücadele yok. Sırtlarında yorgunluk taşımıyorlar çünkü yorgunluğun değerli olduğunu bilmiyorlar. Kalplerinde cesaret yok çünkü hep yanında birileri olmuş, yalnız kalmamışlar. Bu yüzden de hayal kuruyorlar ama ilk zorlukta vazgeçiyorlar. Çünkü direnmeyi hiç deneyimlemediler. Peki çözüm ne? Onlara kızmak, onları suçlamak değil elbette. Asıl mesele bu döngüyü fark etmek ve artık bu yeni nesille başka bir dilden konuşmak. Gerçek başarıyı yeniden tarif etmek. Kolay olanı değil, doğru olanı göstermek. Cesareti sadece başarmakta değil, denemekte, düşmekte, yeniden kalkmakta bulmalarını sağlamak.
Biz onların sadece daha iyi yaşamasını değil, daha güçlü bireyler olmasını istiyorsak, önce onları hayata hazırlamak zorundayız. Zenginliğin sadece parayla değil, karakterle de kazanıldığını anlatmalıyız. Sabırla, emekle, kendine inanarak büyüyen bir yolun değerini öğretmeliyiz. Ve en önemlisi, sen özelsin demeyi bırakıp, sen de başarabilirsin ama bunun için yola çıkmalısın diyebilmeliyiz. Belki de yeni neslin ihtiyacı olan tek şey bu. Gerçek, samimi, yol gösteren bir ses. Ve o ses biz olabiliriz. Eğer bu içerik sende bir şeyleri tetiklediyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yorumlarda düşüncelerini, yaşadığın örnekleri ya da gözlemlerini paylaş, birlikte konuşalım. Bildirimleri aç ki bu yolculukta birlikte ilerlemeye devam edelim.